Merhaba canlar. Şimdi hemen elinize bakmanızı istiyorum. Elinizdeki o mucizeyi görebiliyor musunuz? Yıllardır elinizde bir mucize olmasını istediniz ve bu yeni ayla birlikte elinize bir mucize verilecek. Çok uzun yıllardır belki bir şeylere inandınız, belki bir çaba sarf ettiniz ve bu inandığınız şey için elinizden gelen her şeyi yaptınız. Ve bu yeni ayla birlikte tüm inançlarınız değişecektir. Olumlu veya olumsuz hangi durumu yaşarsanız yaşayın, size aslında sizi tanıtmak için yaşayacaksınız. Bu durumlar bazen inişli, bazen çıkışlı olabilir. Şimdiye kadar hiç kızmadığınız, hiç tepki vermediğiniz bir takım durumlara aniden tepki verir bulabilirsiniz kendinizi. Yeni ayda bütün iç dünyanız değişecek, gelişecek ve siz hayatınızda yepyeni mucizelere ve yeni döngülere yer açacaksınız. Hayalleriniz, beklentileriniz ve bunun dışındaki tüm dilek ve niyetleriniz tamamen değişecek. Örneğin şimdiye kadar mutlu ve sağlıklı bir evlilik isterken artık evlilik değil, sağlıklı bir ilişki istiyor olabilirsiniz. Belki de yalnızlığı tercih ediyor olacaksınız. Çünkü değişmesi gereken aslında insani nitelikler ve siz bunu fark edeceksiniz. Hayata bakış açınız tamamen değişecek. Bütüne katkı olmak için daha merhametli, daha fedakar ve daha hoşgörülü adımlar atmaya başlayabilirsiniz. Şu ana kadar farkında olmadığınız, iyilik yaptığınızda ve bir başkasına dua ettiğinizde size çok daha fazlasının geleceğini bu yeni ay size hatırlatacak. Bu yeni ayla birlikte görüşler ikiye bölünecek. Yani nasıl ikiye bölünecek? Bir tarafta her şeye rağmen, tüm olumsuzluklara ve tüm negatifliklere rağmen pozitif kalmaya çalışan, bütüne katkı olmaya çalışan, iyiye hizmet eden insanlar varken bir tarafta da korku ve karanlığa hizmet edenler olacak. Hani çok uzunca bir süredir sizlere karanlık, kaos habercilerine inanmayın, korku empoze etmeye çalışıyorlar demiştim ya. İşte şu anda bunu fark edeceksiniz. Siz tarafınızı seçmek zorunda kalacaksınız. Korku ve panik tarafında mı kalacaksınız yoksa pozitif alanda mı kalacaksınız? Hayatınızın her alanında sağlık, mutluluk, iş, aşk, para gibi yepyeni tohumlar ekmeniz istenecek.
Pozitif ve iyimser bir kişiliğiniz ve yapınız varsa daha da pozitif ve iyimser olacaksınız. Negatif ve korkuya yenik düştüyseniz daha da korku dolu günler yaşayabilirsiniz. Bu yüzden korku frekansından çıkın canlar. Korku frekansından çıkabilmeniz, hayatınızı dönüştürebilmeniz için sizlere yüzlerce meditasyon ve frekans çalışmaları paylaşmıştım. Kanalımdaki meditasyon ve frekans çalışmalarından daha efektif yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Son zamanlarda videolarımdaki düşüşler tamamen korku ve kaosun verdiği etki diye düşünüyorum. Çünkü bu frekans videoları ve meditasyon videoları sizin hayatınızı dönüştürecek meditasyon ve frekanslardır. Ve ektiğiniz tohumlar hemen boy verecek bu yeni ayla birlikte. Yani önceden bir tohum ektiğinizde belki bir yıl, iki yıl, üç yıl beklemek zorunda kalıyordunuz. Bu yeni ayla birlikte hemen sonuç alacaksınız. Karanlıktan aydınlığa geçmeden, arınmadan, yükselmeden gelecekle ilgili hayal bile kuramazsınız canlar. Tek bir tohum dahi ekmemelisiniz eğer karanlıktaysanız, yani korku frekansındaysanız. Öncesinde korkularınızdan arınmalısınız. Uzun süredir yaşadığınız mutsuzluk, uykusuzluk, gerginlik ve bu tür hareketsizliğinizin sebebi korkularınızdan kaynaklanıyor. Akışa güvenmeli ve her şeyi akışına bırakmalısınız. Korku size pozitif şeyler getirmeyecektir. Akışa bırakmak konusu bazı yerlerde çok yanlış anlaşıldı. Eğer değerli olandan vazgeçtiğinin farkına bile varmadan vazgeçtiyseniz onun değerinden vazgeçmiş oluyorsunuz. En değerli olan süreklilik, sürece dahil olmak, yaratımdan vazgeçmek, olduğu kadarıyla yetinmekti. Her koşulda olması gerekenin olması gerektiğine inanmanız gerekiyor. Her yerde sizlere empoze edilen korku frekansına değil canlar. Şimdiye kadar ya iyi insandınız ya da boyun eğdiniz. Yeni ay uyanma vakti geldi. Akışı başlat mesajını vermekte. Aslında uzun zamandır uyanışımız devam ediyor. Birçok videomda sizlere uyanış başladı, uyanışımız gerçekleşti şeklinde bilgileri zaten aktarıyorum. Bu yeni ayla birlikte sizde de zaten başlamış olan uyanışı fark edeceksiniz. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal süreklilik sizde zuhur edecek. Niyetinizin, enerjinizin, düşüncenizin veya sınava tabi tutulduğunuz bir takım olayların artık sonuçlarını alacaksınız.
Sürecinizi yaratacaksınız canlar. Bu yüzden daima ne istediğinizi, nereye ulaşmak istediğinizi, tekamül yolculuğunuzda neleri fark etmek gerektiğinizi, istediğiniz her şeyi kalpten istemeniz gerektiğini, gerçekleşmesi için atmanız gereken adımlar için plan program yapmanız gerektiğini bu yeni ay size ya isteyerek ya da zorla fark ettirecek diyebiliriz. Bunun için astrolojik doğum haritanızı da analiz ettirebilirsiniz. Doğum haritanızda zaten bütün bilgileri size astroloğunuz verecektir. Ancak genel anlamıyla yeni ay yeni başlangıçlar demek olduğuna göre bu yeni ayda da dediğim gibi ikiye bölüneceğiz. İyi taraf ve kötü taraf olacağız. İyi tarafta olduğunuzu, bu kanalda bu videoları izleyen herkesin iyi tarafta olduğunu zaten biliyorum. Kötü taraf dediğimde de etrafınızdaki insanlardan bahsetmiyorum. Negatif enerjilerden bahsediyorum. Siz enerjinizi ve frekansınızı ne kadar yüksek tutarsanız negatif enerji hayatınızdan bir o kadar uzaklaşacaktır. Zaten negatif enerjinin hayatınızda bir şekilde bir yerlerinde olması ve fark etmeniz gerekmekte. Bu yüzden negatif enerjili insanlar gördüğünüzde ay bu negatif şeklinde hemen uzaklaşmayın. Pozitifin olduğu yerde mutlaka zaten negatif olacaktır. Önemli olan o negatifi görüp o negatiften etkilenmemenizdir. Aksi takdirde hayatınızda hiç negatif olmayacak gibi bir bilgiyi vermiyorum. Siyahın olduğu yerde beyaz, beyazın olduğu yerde siyah mutlaka olacaktır. Yani hayatınızda bir takım negatiflikler elbette ki yaşayacaksınız. Size düşen görev o negatiflikten hangi dersi almanız gerektiğidir ve hayatınıza çok fazla etki etmemesi için daima yüksek frekansta ve pozitifte kalmanız gerektiğidir. Hadi gelin şimdi bir de bu yeni ay için, yenilikler için bir meditasyon çalışması yapalım. Meditasyon çalışmamıza geçmeden önce sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Son zamanlarda videolardaki düşük izlenme sayısı motivasyonumu oldukça düşürmekte canlar. Bu yüzden videonun daha fazla öne çıkması için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yakınlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. Yeni ay çalışması için herhangi bir ön koşul bulunmamakta, sadece sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda uzanmanız veya oturmanız yeterlidir. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle çalışmamıza başlıyoruz. Hazırsanız eğer, oturun veya uzanın. Karnınızı şişirecek şekilde derin bir nefes al Ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bedeninin her hücresine oksijenin ulaştığını ve hücrelerinin şifa enerjisiyle dolduğunu hisset. Al nefes, ver nefes. Bedenine odaklan ve bedenindeki her bir hücrenin farkına var. İç sesini dinle, organlarını dinle, nefes alışının sesini dinle. Az sonra hiçbir sesi değil, sadece benim sesimi duyacaksın. Bedenindeki değişimi hisset. Ayaklarından çekilen o enerjiyi hisset. Boğazındaki gevşemeyi, kaslarındaki gevşemeyi hisset. Bedenini saran cildini hisset. Her bir hücreni, her bir gözeneğini hisset. Ve sen bedenindeki bu gevşemeleri hissederken, bu huzuru hissederken yavaş yavaş adeta bir tüy kadar hafifliyorsun. Al nefes, ver nefes. Az sonra ondan geriye doğru sayacağım. Ve ben bir dediğimde tamamen huzurun kollarına kendini bırakmış olacaksın. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, beş, iki ve bir. Şu an sadece benim sesimi duyuyorsun. Göz kapakların o kadar ağırlaştı ki artık derin bir uykudasın. Sadece sesime odaklan ve seninle mucize ötesi bir yolculuğa çıkıyoruz. Tam karşında açılan o yemyeşil enerjinin geldiği kapıyı gör. Kapının ardında yemyeşil bir enerji ışığı görüyorsun. O kapının önüne git. Ne görüyorsun? Kapı nasıl bir kapı? Tokmağı var mı? Zili var mı? Kulpu var mı? Ahşap mı? Metal mi? Taş mı? Nasıl bir kapı görüyorsun? Şimdi kapının önünde ellerine bakmanı istiyorum. O eller kaç yaşında? Küçük mü? Büyük mü? Yaşlı mı? Genç mi? Bebek mi? Çocuk mu? Ellerine bak. Ve şimdi o ellerin olduğu yaşına bu kapıyı açıp gideceğiz. Kapıyı aç ve o ellerin olduğu yaşa adım at. Yemyeşil ışıklar içerisinde, yemyeşil enerji içerisinde o ellerin kaç yaşındaysa o yaşındasın. Ne görüyorsun? Neredesin? Çocuk musun? Genç misin? Ya da bu hayatında mısın? Neredesin?
Ne durumdasın? Yanında kimler var? Ya da yalnız mısın? Karanlık mı? Aydınlık mı? Kaç yaşında? Yalnız veya birileriyle ve nerede olursan ol, orada gördüğün her neyse bugününü inşa eden andasın. Bugününde yeşeren o ağacın tohumunu ektiğin andasın. Eğer huzurlu bir andaysan, şimdi o anın tadını çıkar ve bugününü inşa eden tohuma ve oradaki kendine teşekkür et. Yaradan'a şükret. Eğer huzursuz bir andaysan, o huzursuzluğunla yüzleş. O mutsuzluğunla yüzleş. Seni kim kırdı? Neye üzüldün? Veya hangi konuda başarısız oldun? Pişmanlığın ne? Üzüntün ne? Kaygın, korkun ne? Endişelerin neler? Şimdi şu anda hepsini tek tek fark et. Ve şu anda hepsini dönüştürebilir, değiştirebilirsin. Adeta bir zaman makinesiyle geçmişte değiştirebileceğin o andasın. Dışarıdan bir film izler gibi oradaki o mutsuzluğun mimarisini ve neden olduğunu, nelerin veya kimlerin sebep olduğunu gözlemle. Sana bunun için biraz zaman vereceğim. Ve şimdi oradaki bu mutsuzluğun, bu üzüntünün, korkunun veya kaygının bir film gibi durdurduğunu ve başa sardığını gör. Filmi geri geri başa doğru sardır.
Ve aynı filmi tekrar izle. Seni kim üzdü veya neyi üzdü? Neden üzülüyorsun? Neden mutsuzsun? Neden ağlıyorsun? Veya neyden korkuyorsun? Aynı filmi bir film ekranında gibi tekrar izle. Şimdi filmi durdur, tekrar başa sar ve aynı filmi tekrar izle. Ve şimdi filmi tekrar durdur, tekrar başa sar, ancak bu kez tam tersi şekilde filmi oynat. Mutsuzsan kendini mutlu gör. Seni üzenler varsa seni mutlu ettiklerini gör. Korkuyorsan cesur olduğunu, ağlıyorsan kahkaha attığını gör. Ve bu filmi bir senarist gibi yeniden sen yazıyorsun ve sen orada bugün yaşayacağın huzurun, mutluluğun, başarının tohumlarını ekeceksin. Şimdi filmi başa sar ve tam tersi şekilde yeniden bir yönetmenmiş edasıyla oynat. Ve evet, artık mutlusun, artık güçlüsün, artık kendinle gurur duyuyorsun ve en güzel tohumları geçmişinde yeniden ektin. Yaradan'a bu mutluluk ve huzur için ve Yaradan'ın saf enerjisi için teşekkür et. Ve o yemyeşil alandaki yemyeşil enerjiyi kalbine doldur.
Adeta etrafına sen de yemyeşil enerji saçmaya başladıysan, yavaş yavaş içindeki o huzur, mutluluk ve sevinçle kapıdan geldiğin yere doğru ilerle. Birden ona kadar sayacağım ve on dediğimde şu ana geri dönmüş olacaksın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kalbinden yaydığın saf, tertemiz, yemyeşil enerji halen senin etrafında, adeta bir koruma kalkanı gibi. Al nefes, ver nefes ve şimdi gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Bu meditasyon çalışmasını en az bir hafta boyunca tekrar edersen, geçmişteki tüm travmatik anlarını şifalandırabilirsin. Hepinizi o güzel yüreklerinizden öpüyorum. Yeni ayın hepinize mucizeler getirmesini diliyorum. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın.